Herkese merhabalar. Uzun zaman oldu. Yaklaşık üç ay kadar oldu yanlış hatırlamıyorsam. E, son videoyu yapalı. E, o zamandan bu zamana ne değişti, nedir ne değildir onları kısaca sizlere bahsetmeye çalışacağım.
Bugün karşınızda görüldüğü üzere D iki yüz göreceğiniz Nissan Micra üzere Toyota Corolla, Mazda üç iki bin, Mazda dokuz yüz yirmi dokuz. Oo, küçük bir derece oturalım ama. yüz beş aldık. Bastık, yine döndü.
Öncelikli olarak bu videoyu zaten şu an telefonla zaten çekiyorum. E, hatta hani bilgisayara atıp render yapmayı bile düşünmeyebilirim. E, ciddi anlamda biraz küskünlük e, durumu hakim. Ama öncelikli olarak şeyi anlatacağım sizlere. E, Toyota Yaris'le şehirler arası iki tane iki yere gitme durumum oldu farklı zaman dilimlerinde. E, bunun şehirler arası performansını biraz sizlere anlatmaya çalışayım öncelikli olarak. E, ilk gidişimiz Kuşadası ve Efes olmuştu. E, iş icabı e, bir yurt dışından gelen bir misafirimiz vardı. Onları e, misafirliğini yapmak üzere, misafirperverliğini yapmak üzere e, işten şey yapmıştık, e, çıkmıştık. E, rota nasıl oldu derseniz, e, ilk başta normal feribota gidip feribottan geçtikten sonra tamamen otobanla e, seyahat ettik İzmir'e kadar. E, İzmir'de Urla'ya bir gittik öncelikli olarak. E, sonrasında otele geçtik Kuşadası tarafına. E, Efes tarafında gezmelerimiz oldu. Sonrasında eski yoldan e, geri dönüş yaptık. E, burada şöyle bir durum oldu. E, toplamda dört kişiydik ve e, bagaj aslında ağzına kadar doluydu. üç tane bavul vardı. E, biri or-, ikisi orta boy, bir tanesi büyük boy olarak hepsini dik olarak yerleştirdik. E, tabii sığması adına arka koltukları biraz öne doğru e, kaydırmamız gerekti. E, bu konuda o dönemin e, B segment araçlarına baktığımızda zaten bu M P V vari e, şeyleri aslında donanımları az çok görüyoruz. Colt'ta da bu vardı. E, Yaris'te de bunun olması gayet hoşuma gitti. E, biraz sıkıştık ama e, olabildiğince gittik.
Bu arada misafirimiz işte eşiyle beraber gelmişti. Kendisi zaten benden uzun bir boyu var. Ee, eşim de benimle aynı boyda olduğu için e, orada işte biraz sıkışma durumları ortaya çıkmıştı ama e, olabildiğince işte e, rahat bir şekilde gidip gelme durumumuz oldu. Şeyden giderken, e, otobandan giderken hiç şey yapmadım yani. E, kasmadım. E, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş civarında gittim. E, bu gidişim sırasında yakıt tüketimi maksimum olarak altı nokta sekiz gördüm. Bence gayet güzel. E, dönüşü ise eski yoldan yaptım. Eski yoldan yaparken de zaten e, bu beşler altı nokta iki civarına e, inmişti. Ciddi bir rüzgar vardı. Dönüş, dönüşümün sırasında ciddi bir rüzgar vardı. Bir de tabii e, her ne kadar İzmir'den kuzeye doğru giderken zaten bir şey yapıyor. Biraz daha yokuşlu yollar ve işte ışıklardır falandır filandır onlar da olduğu için e, biraz daha e, tempo düşüyor ve e, dur kalklar da e, ortaya çıktığı için ondan dolayı yakıt tüketimi biraz yüksek olabiliyor. İkinci yolculuğumuz ise yıllık izin e, sebebiyle e, yazlığa Datça'ya gittik. E, bu sefer normalden farklı bir rota e, çizdik. E, normalde gidişimiz genellikle işte feribotla karşıya geçtikten sonra İzmir e, yolu üzerinden İzmir'e gidip ondan sonra Aydın, Muğla, e, Marmaris, Datça şeklinde ilerliyorduk. E, bu sefer Google'ın tavsiye ettiği yol olan e, Sakarya, Pamukova, Bilecik, Bozüyük, şey Bozüyük, doğru Bilecik, Bozüyük ve e, işte İnönü, oradan Afyon'a inip Afyon'dan e, Dinar üzerinden Hozat, e, Denizli, Hozat üzerinden Muğla'ya inip sonra Marmaris Datça olarak gittik ve aynı şekilde aynı dönüşü yaptık. E, gidiş sırasında ciddi e, sakin bir trafikte karşılaştım. E, özellikle günümüz zamandaki yakıt tüketimini, yakıt e, fiyatlarını baz alırsak zaten ciddi bir e, trafiksizlik hakim durumda. Şehirler arası yollarda özellikle. E, tempolu gittim. yüz yirmi civarında bir hızla gittim sürekli olarak. Ve yakıt tüketimi bayağı iyi e, bir seviyede beni karşıladı. E, tabii gittiğim zaman diliminde biraz şeydi. E, giderken en azından şey yaptık. E, soğuktu biraz hava. E, o yüzden klimayı Muğla'ya inene kadar falan açmadım diyebilirim yani. Normal havalandırma ile gittik. E, buna bağlı olarak işte beş nokta iki civarına kadar indi yakıt tüketimi. E, bundan gayet memnunum. Bir de zaten giderken olabildiğince yine yokuş aşağı gitme durumu söz konusu olduğu için de e, yakıt tüketimi olabildiğince azalıyor zaten.
E, Datça sonrasında bir Selimiye'ye uğrama durumumuz oldu. İki gün kadar orada kaldık. Ondan sonra e, Selimiye'den Marmaris'e geçip Marmaris'te yakıt alıp e, aynı yol üzerinden yine Muğla'ya gidip Muğla'dan Denizli, Denizli'den e, Afyon, Dinar Afyon üzerinden yine aynı şekilde aynı Antalya yoluna bağlanıp e, Sakarya'dan Tem'e çıkarak e, yine aynı rotayı e, kat ettim. Dönüş, dönüşte biraz trafiğimiz vardı. E, dönüşte özellikle e, Pamukova'ya gelirken bir trafik e, sıkışıklığı oldu. Bir yol çalışması varmış. Ondan dolayı bir trafik sıkışıklığı vardı. E, gerçi o sırada da e, öncesinde biraz yakıt aldığım için her, her yakıt alımında e, yol bilgisayarını otomatik olarak sıfırlıyor araç. E, yakıt tüketimi ciddi oranda düşmüştü. Özellikle e, düşük devirde yine biraz daha şey, yani çok az dur kalkla e, ilerlediğiniz zaman dört litreleri görebiliyorsunuz bu araçta. E, dönüşüm sırasında ise e, işte hafif böyle yokuşlu olmasından dolayı da e, Marmaris'te sıfırlanan, Marmaris Aytemiz'de sıfırlanan yakıtım e, gidişimle beraber altı nokta sekiz civarına kadar, şey beş nokta sekiz civarına kadar çıkmıştı. E, ortalama ise beş nokta altı, beş nokta yedi, beş nokta sekiz o civarlarda bir yakıt tüketimine e, sahip oldum. Dönüş sırasında tabii şöyle bir şey olmuştu. bir Temmuz itibariyle otoban hız sınırlarında bir artış ortaya çıktı ve e, Sakarya'da ben otobana bağlandığım zaman da o hız sınırlarını aslında kullandım. E, olabildiğince yüz otuz yüz kırk, yüz kırk civarında gittim. E, o yüzden yakıt tüketimi biraz artmış olabilir. E, ama beş nokta sekizde e, bence yeterli olacağını tahmin ediyorum. E, videoyu bu-, buraya kadar izlediyseniz zaten e, Yaris'le ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, ikinci şeyimiz için eğer ki takipçi değilseniz, e, çok da önemli değil. Hani bundan sonrasında videoyu kapatabilirsiniz isterseniz. Ben zaten bu kısmı bölümlendireceğim. E, bundan sonraki zamanda ise, e, neden video çekmediğimi, e, anlatmaya çalışacağım sizlere. E, dediğim gibi iki buçuk üç ay önce, e, en son video çekmiştim. E, bir izlenmeler zaten çok zaten şey kalıyor, düşük kalıyor. E, ona zaten çok da bir şey yapamıyorum. E, her ne kadar düzgün çeksen de çekmesen de, e, bir şekilde izleneceği varsa izleniyor, izlenmeyeceği varsa izlenmiyor yani. Öyle bir durumumuz var. İkinci durumumuz, e, o zamandan bu zamana, o zaman bile, e, yüksek dediğimiz yakıt fiyatı daha da yükseldi.
Yani ondan dolayı da zaten büyük bir e, yakıt aslında bizim büyük bir kalemimiz oldu diyebilirim yani. O yüzden yani araçla bile araçla dışarı çıkmayı bıraktığımız gibi e, başka kişilerin araçlarını da test etmek için e, gidesim gelmiyor açıkçası. Şöyle e, halihazırda şu an bu videoyu izliyorsa zaten e, Bursa'da bir arkadaşım var. O yeni Nissan Juke aldı. Hani davet etti beni. Eyvallah dedim. E, bakarız dedim. Şey yaptım. E, bir de aynı şekilde yine Bursa'da Toyota e, M R iki var. E, Kıbrıs plakalı. E, o da izliyorsa yine selam olsun. E, o da işte bir teklifte bulundum. O da okey, istersen gelip test edebilirsin gibisinden söyledi. Ama yani e, gitmeye gönlüm el vermiyor. En basitinden şöyle söyleyeyim. Bursa'ya git gel üç yüz elli kilometre civarı desek e, yedi yüz kilometre zaten git gelimiz tutar. yedi yüz kilometre beş litre yaksa yakıt tüketimi yani yirmi beş lira beş litreden şey yapsak zaten e, kilometrede bir buçuk liraya falan denk geliyor. bir liraya denk geliyor. E, bunları düşününce işte bir anda yani neden gidesin gelesin diyorsun yani yakıtı düşününce. Yani aynı şekilde yıllık izinlerde giderken de yani artık e, önceki zamanlarda işte ben Antalya'ya yüz yirmi liraya L P G ile gittiğimi biliyorum. E, benzinle o, o dönemde benzinle gittiğim zaman bile iki yüz lira falan, e, iki yüz yirmi beş lira falan denk gelecekti. Ama şu an e, bir gidip gelim, gelmemiz zaten bin sekiz yüz liraya mal ediyor. Sadece yakıt masrafı bin sekiz yüz lira tuttuğu için de e, insanlar olabildiğince zaten araçlarını kullanmamaya başlıyor maalesef. E, aynı durumdan ben de müzdaribim. Ben de olabildiğince kullanmamak istiyorum. Çünkü e, büyük bir kalem ortaya çıkıyor. Yani yakıt masrafı ciddi bir kalem olarak ortaya çıkıyor e, bir haftalık bir seyahatte. E, o yüzden iyice soğudum yani. Ee, özellikle Türkiye'de zaten bu otomobil konusunda olabildiğince soğuyor insanlar. Ee, hani ikinci olarak şöyle bir durum var tabii. Ben de bir videolardan da göreceğiniz üzere zaten bir P C X var. Ee, P C X'i kullanıyorum olabildiğince şehir içerisinde. Ee, hanım biraz tırstığı için hanımla beraber çok fazla kullanamıyoruz. Ee, toplu taşımayı kullanıyoruz öyle bir durum olduğu zaman, gezeceğimiz zaman. Ee, ve bu yakıt, e, fiyatlarından dolayı da e, eğer ki ben tekil gezeceğim zaman dediğim gibi motoru alıyorum, motorla çıkıyorum. O işte iki litre civarında e, Yaktığı için e, çok fazla sıkıntı yaratmadan e, biraz gezebiliyorum en azından. Biraz kendimi deşarj edebiliyorum. Onda bile çıkarken zaten işte hani bir beş kere düşünüyorsun yani. Hani şuradan şuraya gideceğim. yirmi liradan fazla yakar. İşte gitsem mi gitmesem mi? Yapsam mı yapmasam mı, bu durumları ortaya çıkabiliyor. Ya da bazen e, işte e, koy şeyine deyip de e, bir anda çıktığımda olabiliyor. İşte en son bir e, çıktığımda işte Göçbeyli taraflarına gittim. Oradan işte Darlık yolu üzerinden Şile yoluna çıktım. Çekmeköy'de yakıt doldurdum ve geri döndüm. Ve Çekmeköy'de doldururken zaten iki yüz liranın üzerinde e, P C S'in deposu dolmaya başladı. E, bu bile ciddi anlamda e, bana koydu yani. İndirimli olmasına rağmen bir de o fiyatı verince, yani iki yüz liralık bir limitim vardı benim normalde iki yüz lira üzeri, yani iki yüz lira olunca kendisi otomatik atıyordu. E, o limiti de bu arada yükselttim. beş yüz liraya yükselttim telefon edip. E, o iki yüz lirayı doldurduktan sonra bile aslında boşluk kaldı. E, o şekilde kullan, yani kalsın dedim yani. E, bu şekilde o günü kapatıp eve döndüm orada. Velhasıl kelam durum böyle. Hani ilerleyen zamanda bazı şeyler belki olacak. Ee, bir tek başıma böyle bir e, şehir dışına çıkasım var e, motorla. E, bir onu en azından sizlere belki bir telefonla da olsa biraz çekmek iste- isteyebilirim. E, çekebilirim belki. E, onları en azından bir editler sizlere e, paylaşırım. Ama otomobille işte çıktığım zaman da biraz işte ne yapsam ne etsem durumu ortaya çıkabiliyor. Zaten otomobille çıkmayı bıraktık gibi bir durumumuz var yani. Velhasıl kelam e, anlatacaklarım bu şekildeydi. Hani neden uzun zamandır video gelmemesinin sebebi aslında bunlardan ibaret. E, hem yakıt fiyatları hem de işte e, hani gidip de test edeceğim araçlarda da mahcup duruma düşme ihtimalimden dolayı e, çok fazla gidesim gelmiyor açıkçası. Videoyu bu zamana kadar izlediyseniz e, teşekkür ederim. E, bir sonraki videomuzda umarım olur. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.